E, turizm, e, insanların sürekli yaşadıkları yer dışında yaptıkları seyahat ve gittikleri yerlerde geçici konaklamalarından doğan ihtiyaçların karşılanması ile ilgili faaliyetlerdir. E, insanların e, tarihin her çağında e, değişik nedenlerle seyahat ettikleri bilinmektedir. Ancak günümüzde e, sanayinin gelişmesi, e, kişi başına düşen gelirin artması, e, refah düzeyinin yükselmesi, insanların boş zamanlarının çoğalması turizme de çok farklı bir e, yön vermiştir. Turizm hareketine doğrudan veya e, dolaylı bağımlı bulunan turistlerin gereksinim duydukları mal ve e, hizmetleri üreten e, veya pazarlayan, başta konaklama, seyahat ve yeme içme işletmeleri olmak üzere tüm turizm işletmelerinin kurulması, geliştirilmesi ve faaliyetlerinin sürdürülmesiyle ilgili karar ve eylemlerin tümü turizm endüstrisi içinde düşünülmektedir.